Sıkıntısı olduğu zaman anahtar, şimdi yarın çocuk yapacak anahtar, anahtarı var. Mobilya ve inşaat işlerine uğraşıyorum. O akşam iş yerimden kızımla beraber Kartepe konaklarına seyir halindeyken aracın önüme çıkmasında bir kaza oluştu. Kazada depremzedelerin olması zaten bir şoka soktu beni. Bir milyonda bir yaşanacak bir olay. Deprem bölgesinden gelip de kaza olması beni çok üzdü. Olay anında annesi babası yaralı olduğu için o panikle yaptığını bilmeden yaptığı bir harekettir. Kasti olarak bir şey yoktur. Kazmayla arabaya saldırmıştı. Cahillik olarak nitelendiriyoruz. Çünkü kasti olarak bir şey yok. Olayın Ahmet'inle yaptığı bir olaydır. Kızım biraz çekilmiş. Kızım da tabii ki olayın sıcaklığında olduğuna inanıyoruz hep beraber. Kasti olan bir şey yoktur. Ben kendisine sordum, niye dedim arabaya vurdun? Dondu çocuk zaten yani. Olayın şokunda ne yaptığının bilincinde değildir arkadaş. Onun şokunda, olayın şokunda yapmış olduğu bir hareket. Olay trafik kazası yaşandı. Hepimize geçmiş olsun. Önemli olan şu anda hastanedeki kişinin iyileşmesi. Bir an önce bir yoğun bakım bulup, işte hastanelerimize yoğun bakım yokmuş, araştırıyoruz. Yoğun bakım bulup ameliyatını yaptırıp sağlığına kavuşması. Şimdi zaten adamlar, insanlar orada bir deprem bölgesinde bir deprem yaşamışlar. Onların şokunu daha atlatamadılar. Üstüne trafik kazası geçirmiş, annesi babası araba içinde. Olayın sıcaklığında, psikolojileri şu anda yerinde değil. Olayın sıcaklığında yapmış oldukları bir hareket. Kasti olduklarına inanmıyorum zaten. Depremzedelerin oğlu olduğunu biliyorum. Olaydan sonra öğrendiğim. Kasti olarak yaptığını inanmıyorum. Sima olarak tabii burada deprem eşyaları dağıtırken gördüğümüz bir çocuktu.
O da sizi görmüştü.
Tabii ki. Sima olarak ben bilirim. Şu anda görsem bile tanımam ben çocuğu. Şimdi bundan sonraki süreçte biz elimize ilk önce aileye yardımcı olmak, hastanedeki hastanın iyileşmesi tek amacımız o. Elimize ne geliyorsa yardımcı olmaya çalışacağız. Benim oğlum o anda kazmayla saldırdıkları için tepki verdi ama tabii ki yapmaması gereken bir hareketti. Kendisini de uyardım zaten. Geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Gerçi avukatlarım kendilerine ilgileniyor. Kendim bizzat da ilgileneceğim. Araçlarında hasar varsa hasarları giderilecek. Hiçbir şekilde mağdur olmayacaklar. Çünkü burada gurbetteler, deprem bölgesinden geldiler. Kesinlikle. Yani bir yıl boyunca zaten hiçbir şekilde çıkmayacaklar.
Onu çıkarma gibi bir kimsenin lüksü olamaz, benim de olamaz. Sonuçta biz Allah için yaptığımız bir iyiliktir. Yani sonuçta bir trafik kazasıdır, kasti bir şey yoktur.
Bu görüntü almışsındır. Çekmeni istemiyoruz. Abicim çekmeni istemiyoruz. Anlıyor musunuz? Anlıyor musun abi?
Tamam al. Baş tarafı böyle geldi. Baş tarafı böyle geldi. Bu arabanın da
Haydi 25 bildirdi. 86 18 merkez 86 45. 94 47 merkez 94. 94 18 takip ettim. 84 20 anlaşıldı. 86 18 merkez 86.